Hazreti Adem aleyhissalatu vesselam cennetten yeryüzüne indirildiler. Hazreti Havva annemizle beraber. Değil mi? Birini Hindistan'da bir ada tarafına bıraktı Allah Hazreti Adem'i. Hazreti Havva annemiz Arafat'ta Hicaz bölgesine bıraktı. Bunu daha önce de söyledim mi ben? Bazen böyle tekrar dinliyor olabilirsiniz, o benim yaşlılıktan. Bir de çok konuşuyorum ya ben. Bazen tekrar ediyor olabilirim. Bağışlayın artık. Hazreti Adem yüz yirmi yıl tövbe etti Allah'a. Af diledi. Lan arkadaş bir günah işledi, yüz yirmi yıl tövbe etti adam. Biz günde bin tane işliyoruz, yüz yirmi dakika, yüz yirmi saniye tövbe edemiyoruz. O haldeyiz. Allah bizi affetsin. yüz yirmi yıl sonra hangi yüz yirmi yıl hangi duayla Allah'a af diledi? Sübhaneke. Sübhaneke okuyoruz ya biz namazda. Hazreti Adem'in duası. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik diye övüyor Allah. Allah'ım affet diye övüyor. Sonra bir gün yüz yirmi yıl sonra, bazı kitaplarda rakamlar farklı olabilir ha. Hoca yalan anlattı demeyin. Farklı rivayetler var çünkü. Sonra diyor ki Hazreti Adem, Ya Rabbi beni diyor Muhammed'in hatırına affeyle. Bak iyi dinleyin burayı. Tabi bunlar bunları inkar ediyorlar değil mi? Bunları inkar etmek zorundalar ki kendi istediklerini öğretsinler. Ya Rabbi beni Muhammed'in hatırına affet diyor. Allah'ımız buyuruyor ki peygamber vahiy geliyor, konuşuyor Allah onunla. Sen Muhammed'i nereden bildin ya diyor. Nereden bildin? Daha o yaratılmadı. Ya Rabbi diyor, Ya Rabbi. Sen beni yaratıp ruhundan ruh üflediğin anda başımı kaldırdığımda arşının üstünde la ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyordu. İsminin yanında onun ismi yazıyordu. Bu çok önemli biri. Senin katında çok kıymetli biri olduğunu anladım. O yüzden onun ismini de senden af diledim diyor. Bugünküler diyor ki niye ismini yanına yazdın diyor. Allah bizi Resulullah Aleyhisselam'ın izinden ayırmasın. Zaten ayrıldık. Zaten ayrıldık. Kılık kıyafetle ayrıldık, yaşantıyla ayrıldık, falanca ayrıldık. Bari gönlümüzden ayrılmasın yani.